Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda böyle Hürrem gözü boncuğu dediğimiz boncukla fıstıkları yapacağız. Köprüyle de eklemesini yapacağız arkadaşlar. Bunu Belkıs arkadaşımız yapmıştı, Hürrem gözü boncuğu bu. Nasıl bir boncuk? Onu da göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bir boncuk. Bu boncuğun etrafına fıstıklarımızı yapacağız. Arkasına bir kat daha fıstık yapacağız. Sonra köprüyle buluşturarak eklemesini yapacağız. Belkıs arkadaşımız yapmıştı, grup adminim. Bayağı bir istek gelmişti. Bugüne fırsat geldi. Yapımını anlatacağım. Nasıl ekleriz diye düşündüm. Aralara böyle köprü yaptım arkadaşlar. İnşallah güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi öncelikle motifini yapmak için başlayalım. Motifini yapalım. Bu Hürrem gözü boncuğu sanırsam, Hürrem boncuğum deniyor. Hürrem gözümü her rengi var. Şeffaf böyle arkasındaki gibi olan renk de var arkadaşlar. Başka renkleri de var. Ben şeffaf alacaktım aslında, bulamadım ama yeşilini aldım. Şimdi bunun ortasını bu sefer eflatun yapacağım. Arkadaki fıstıkları sarı yapacağım. Ne yapıyoruz? İpimizi şu iki tane, bakın şu iki tane boncuk arası ipimi sabitleyerek işime başlıyorum. İki boncuk arası ipimizi sabitleyelim. İşte hiç sevmediğim şey katını aldı. Tekrar yapacağım. Beceriksiz biri değilim. Videoya geçince böyle oluyor. Çünkü el işim elimle çok mesafe ver arkadaşlar. El işiyle göz mesafem uzun bir mesafe. Kameraya yakın olması açısından. O yüzden zorlanıyorum. İpimizi bu iki boncuğu arasına sabitliyoruz. Bakın. Şimdi 9 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Fıstık yapacağız arkadaşlar. Parmağımın üzerine koydum rahat alabilmek için. Zincire batmıyorum. Altından giriyorum. Bakın şöyle ilmeğimi aldım. O ilmeğime dibinde bir zincir çekip şöyle hafif dibinde sıkılıyorum. Altından girdim. İlmeğimi aldım. İlmeğime bir zincir çektim. Dibinde hafif sıkıladım. 3 oldu. Altından girdim. İlmek aldım. İlmeğimin dibinde bir zincir çektim. Buraya sıkıladım. 4. Altından girdim. İlmek aldım. Dibinde bir zincir çekiyorum o ilmeğe. Çok hafif uzatıyorum.
5 oldu arkadaşlar. Bu işlemi 15 kez yaptım ben. İlmek aldık. Dibinde zincir çektik. Hafif uzattık. 6 7 altından girdik. İlmek aldık. İlmeğime zincir çektim. Çok hafif uzattım. 8 ilmek aldım. Dibinde zincir çektim. 9 10 11 12 13 14 ve 15. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ilmeklerini şuradan şöyle ilmeğimizi, ipimizi alıyoruz tığımızın ucuna. Hepsini birden çekiyoruz arkadaşlar. İçinden hepsini birden çekiyoruz. Bakın. Şimdi burada tekrar şöyle alıp kapatıyorum. Şöyle de sıkıyorum. Yuvarlak haline geliyor. Şimdi buradaki iki boncuk arasından buraya sabitliyorum. Hemen devamında gelen boncukların arasından sabitliyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Yine parmağımın üzerine zincirimi yatırdım. Altından girdim. İlmek aldım. İlmeğime bir zincir çektim. Altından girdim, ilmek aldım. İlmeğime bir zincir çektim. 3 oldu. İlmek aldım. İlmeğime bir zincir çektim. 4. Bunu 15 kez yapıyorum. Şimdi hızlanıyorum ben. Çünkü aynı işlemi yapacağım. 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Hepsini birden çektim. Bakın. Hepsini birden çektim. Buradan da ipimi aldım. Şöyle kapattım. Sıkıladım. Yuvarlak şeklini aldı. Şimdi buradaki iki boncuk arası, bakın, bu araya denk getirip oraya kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar 9 zincir çekiyorum. 1 9. Parmağımın üzerine yine yatırdım zincirimi. Altından girdim, ilmek aldım, ilmeğime bir zincir çektim. 2 3. Bakın altından giriyorum, ilmek alıyorum. İlmeğime bir zincir çekiyorum dibinde. 4. Bu işlemi yine 15 kez yapıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Göstermiyorum çünkü aynı işlemi arkadaşlar 15 kez yaptım. Hepsini birden bakın. Buradan ipimi alıyorum tığımın ucuna. Hepsini birden çekiyorum. Buradan da ilmeğimi aldım. Tekrar sıkıladım. Şöyle sıkılıyorum. Bakın yuvarlak hale getiriyorum. Ve şimdi sıradaki gelen iki boncuk arasına, iki yaprak arasına bunu da kapatıyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Bakın 3 yaprağımız oldu. Bu işlemi şimdi bu yaptığımda buraya kapatıyorum 4. Diğer yaptığım buraya kapatıyorum 5. Son yaptığımı burada kapatıyorum tekrar 6. 6 yaprak olana kadar aynı işlemi yapıyoruz bu boncukların etrafını arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son fıstık. Şu an onu da topladım. Şöyle ipimin ucunu aldım. Hepsini birden çektim. Tekrar ipimin ucunu alıp buraya sıkılıyorum. Şöyle yuvarlak bir şekil alıyor. Bunu ilk başladığımız noktaya kapatıyorum. Ve 6. yaprağımızda yapmış olduk fıstık yaprağımızı. İlk başladığım noktaya kapattım. İşte hanımlar. Şimdi görüntümde sorun mu var diye bakıyorum. 5 tane zincir çektim kapattıktan sonra başına bir kez doladım. Arkadan köprüler hazırlayacağız. Bakın. Devamında gelen hemen şu aradan. Bakın arkadaşlar, inşallah kamera güzeldir görüntüsü. Evet. 5 zincir çektim. Son yaprağımı kapattıktan sonra şu devamında gelen şu aradaki battığımız bu ara ilmeklerden tığımı girdiriyorum. Biraz zorlanıyorum ama şu an benim kamera açımda olmadığı için, yani elim uzakta olduğu için el işine, o yüzden zorlanıyorum. Oradan aradan girdim arkadaşlar. Başına bir kez doladım. 2 2 aldım. Tekrar 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Şimdi bu devamında gelen diğer araya geldim. Buradan Köprüler hazırlıyoruz hanımlar. Bakın aldım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yine şu hemen devamındaki gelen iki yaprak arasına battığımız yerlerden, bakın oradaki yerlerden alıyorum arkadaşlar. Tığımı girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yine devamında gelen yere battım. Yine 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Bakın şimdi buradan hemen yine devamında gelen araya, İnşallah rahat gözüküyordur. Bir yandan da kamerayı kontrol ediyorum. Hani rahat gözüküyor mu diye. O yüzden buraya yine araya battım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Bakın şimdi ilk başladığımız noktaya geldik. İlk başladığımız noktaya girdim. Bu sefer ne yapıyoruz hanımlar? 5 zincir çektim. Başına bir kez dolamıyorum. İlk başladığımız noktaya sabitliyorum. Çünkü ilk başladığımız noktaya geldik. O ilk köprüme girdim, sabitledim bakın. Şimdi bir zincir çekip ipimizi keselim. İkinci rengimize geçeceğiz. Böyle bakın arkada bir köprü oluşturduk. Şimdi bu köprülere fıstıklarımızı yapacağız arkadaşlar. Evet hanımlar, ikinci renk ipimi aldım. Bakın şimdi arkadaki köprülerden birinden giriyorum. İpimi sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çekiyorum. Yine zincirimi parmağımın üzerine yatırıyorum. İlmek alıyorum. İlmeğime bir zincir çekiyorum. 2. Altından girdim, ilmek aldım, ilmeğime bir zincir çektim, dibinde sıkılıyorum. 3. Altından girdim, ilmek aldım, ilmeğime bir zincir çektim. 4. İlmek aldım, ilmeğime bir zincir çektim. 5 6 yine 7 8 15 tane yapıyoruz bu işlemi. 9 10 11 12 13, 14 ve 15. Bakın arkadaşlar. Şimdi tığıma ipin ucunu aldım. Hepsini birden çektim. Görüldüğü gibi şöyle kapatıyorum. Sıkılıyorum, yuvarlıyorum. Diğer köprüme bakın. Diğer köprüme giriş yaptım. Kapadım. Tekrar 9 zincir. Yine parmağımın üzerine yatırdım zincirimi. Bakın altından giriyorum zincirin, ilmek alıyorum. İlmeğime bir zincir çekiyorum. Hafif sıkılıyorum dibinde. Altından giriyorum, ilmek alıyorum, ilmeğime bir zincir çekiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Altından giriyorum. İlmek alıyorum. İlmeğime bir zincir çekiyorum. Böyle böyle yine 15 tane topluyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İşlem aynı hanımlar, o yüzden göstermiyorum şu an. 15. Bakın. İpimin ucunu alıyorum tığıma. Hepsini birden çekiyorum. Hepsini birden çektikten sonra ipimin ucunu tekrar alıyorum. Burada bir sıkılıyorum bunu. Yuvarlıyorum sıkılayıp. Arkadan bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diğer köprüme bakın. Diğer köprüme sık iğneyle kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çekiyorum. Zincirimi parmağıma yatırdım. Altından girdim, ilmek aldım, ilmeğime bir zincir çektim. 2. Altından girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim. 3. Altından girdim, ilmek aldım, ilmeğime bir zincir çektim. 4. Yine 15 kez bu işlemi yapıyorum. 5, 6, 15. İpin ucunu tığıma aldım. Hepsinin içinden çektim. Tekrar ipin ucunu aldım. Böyle sıkıladım, yuvarladım. Şimdi devamında gelen köprüye giriş yaptım. Kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Evet hanımlar, bu işlemi yine bütün köprülere kapatarak 6 tane fıstığımız olana kadar yapıyoruz. Kamera arkasında aynı işlemle burayı da yapıp diğer köprüye kapatacağım. Bakın. Ondan sonra diğer köprüye, ondan sonra en baş köprüye kapatıp 3 yaprağımda tamamlayacağım. Evet hanımlar, son fıstığımı yapıyorum. Yine ilmeklerimi topladım 15 kez. Ucuna ipimi aldım. Aman Allah'ım. <laughs> Nazar diyelim arkadaşlar. Tekrar toplamam gerekiyor. Kaçırdım çünkü. Altından girdim. İlmek aldım. İlmeğime bir zincir çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gördüğünüz üzere ilmeklerimi topladım. Hepsini birden çektim. Sonra tekrar ipin ucunu aldım. Tekrar kapattım ve yuvarladım. İlk başladığım noktaya bakın. Şöyle göstereyim. İlk başladığım noktaya girdim ve kapatıyorum arkadaşlar. Zincirimizi çekelim, ipimizi keselim. Evet, biraz uzun anlattım ama yani bu fıstık olayını biraz zorlanan arkadaşlar var. İstedim ki her aşamasını tekrar tekrar göstereyim. Kimse zorlanmasın istedim arkadaşlar. İşte iki katlı fıstığımızın yapım aşaması böyleydi. Şimdi bunu eklemeye geldi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi köprüyü yaptıktan sonra şuradan göstereyim. Şimdi ben köprüsünü yaptım. Sonra köprüyü tekrar göstereceğim. Eklemeyi gösteriyorum. Köprüyü yaptık arkadaşlar. Köprüyü yaptıktan sonra aman Allah'ım, tığ ucunu bulursam. Köprüyü yaptık, bitirdik. Ekleyeceğimiz yere geldik. Önümüzdeki bir tane tığ battısına sık iğne yapıyorum.
Pardon. Köprüyü yaptık, kapattık. Önümüzdeki bir tane tığ battısına sık iğne yaptık. Bir zincir çektim. Bunu tığ ile ekliyoruz giderken. Bir zincir çektim. Bakın şöyle arkadan şu köprülerden, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Yaptığımız eflatun köprülerden girdim. Sık iğne ile buraya sabitledim. Tekrar aşağıdan 3 tane 1 2 3 tane tığ battığımıza sık iğnesi yapıyorum şimdi. 3 tane tığ battığımızı sık iğnesiyle dolduruyorum. Tığ battılarına üçer tane sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3. Bakın 3 tane ekledikten sonra 3 tane tığ battısına sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Şimdi bunu düzeltelim şöyle arkadaşlar. İki yaprak üste gelecek. Şu iki yapraklar yan tarafa gelecek şekilde. Yine alttaki köprüden bakın. Şuradaki mor köprüyü görüyor musunuz hanımlar? Oradan tığımı giriyorum bakın. Ve sık iğne ile kapatıyorum. Hemen yanındaki tığ battısına giriyorum. Bir tane boş tığ battısını sık iğne yapıyorum yine. 1 2 3. Şimdi göstereyim. Bakın arkadaşlar. İki yaprak üste bakıyor. İki yapraklardan ekleme yaptık. İki yaprak da alta bakıyor. Köprüyü yaptıktan sonra bir tane tığ battısını sık iğne yaptık. Buradan köprüsünden, bu fıstığın köprüsünden tutturduk. Arkadan 3 tane tığ battığımızı sık iğne yaptık. Tekrar bir zincir çekip diğer tam karşılıklı köprüsünden tutturduk. Ve bir tane tutturduktan sonra bir tane tığ battımı daha sık iğne yapmış oldum. Şimdi köprüyü yapıyoruz hanımlar. Eklemeyi gösterdim. Şimdi de köprüyü gösteriyorum. Bir tane sık iğne tığ battısını sık iğne yaptıktan sonra 4 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Tığ battısına girdim. 2 2 aldım. Şöyle göstereyim. Tekrar 1 2 3 4 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Bu ilk battığım yere girdim içine. 2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir çektim. Başına doladım. Son yaptığım yere girdim.
2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir çektim, başına bir kez doladım. Bakın son yaptığım yuvaya girdim. 2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir çektim. Son yaptığım yuvaya girdim. Başına bir kez dolayıp 2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir, başına bir kez dola. Son yaptığımız yuvaya girelim. 2 2 alalım. 1 2 3 4 zincir, başına bir kez dola. Son yaptığın yuvaya gir. 2 2 al. 1 2 3 4 zincir, başına bir kez dola. Son yaptığın yuvaya gir. 2 2 alalım. 1 2 3 4 zincir, başına bir kez dola. Son yaptığımız yuvaya girelim. 2 2 alalım. Bu işlemi alttakinden başlayarak sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 olmuş. 1 2 3 4 zincir, başına bir kez dola. Son yaptığın yuvaya gir. 2 2 al. 10 kez olana kadar bu işlemi yapıyoruz hanımlar. Benim şu an 10 kez oldu. Ne yapıyoruz? Aşağıdan 1 2 3 4 tane tığ battısı sayıyoruz. 5.ye kapatacağız. 1 2 3 4 5. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. Tabii bu köprülerin boyutunu isterseniz büyük de yapabilirsiniz. Yani ben 10 tane yaptım. 5. tığ battıma batıp kapattım. Sizler 12 yapıp 6.ya kapatabilirsiniz. Hani şu boyutu biraz daha büyük yapmak isterseniz. Ama bu ideal oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet hanımlar. Köprümüzün yapımı da böyleydi. Şimdi ne yapacağız? Motifim olsaydı eğer köprümün yanındaki bir tane tığ battısını sık iğnesi yapacaktım. Sonra bir zincir çekip motifimi ekleyecektim. 3 tane tığ battısını tekrar sık iğnesi yapıp bir zincir çekip karşılığından ekleyecektim. Ve bir tane daha boş tığ battısını sık iğne yapıp köprü yapmaya devam edecektik arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Bayağı bir uğraştım bugün anlatmakta, neden bilmiyorum. Ama çok güzel oldu. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.